Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mucize Uğur Böceği'nin fake zombi bölümünü izleyeceğiz. Bakın fake diyorum yani, gidip ya yalan atıyorsun ya şöyle diyorsun <laughs> falan demeyin arkadaşlar. Yani fake, sahte. Yani bunları nasıl yapıyorlar? Bunları çeşitli bölümleri ve kesitleri birleştirerek yapıyorlar sanırım. Yani ben de tam bilmiyorum yani. Benden sürekli Mucize Uğur Böceği istiyordunuz ve ben de içerik bulamıyordum. Bu yüzden atamıyordum. Bir tane bulduk bakalım. Miraculous Zombie 2. Hadi başlayalım. Artı 14. Yok artık moruk. <laughs> Kesinlikle 14 yaşından küçük olanlar bu videoyu izlemiyor. Kesinlikle. <laughs> Evet. Her taraf yıkılmış, harabe olmuş. Allah kahretsin. Ne yazıyor lan orada? Küfür mü yazıyor lan yoksa? Anlamıyorum, anlamıyorum. Hadi geç geç. Anlamıyoruz. Rusça bilmek zorunda değiliz. Aha. <laughs> Oğlum. Bu bok gibi olmuş montaj yalnız. <laughs> Zombi. Olamaz. Two. Hadi bakalım. Ne olmuş? Ne olmuş Marinette'e böyle? Ne olmuş? Ulan hepsi o Hawk Moth'un işi lan. Şerefsiz Hawk Moth. Hepsi senin yüzünden lan. Dead Inside yazıyor. Şerefsiz Hawk Moth lan. Onun başının altından çıktı kesin her şey. Her tarafa da Dead Inside yazmışlar. Evet, şehir yıkılmış, anladık. Resim göstermeyi bırak artık. Oha lan. Marinette'in oyuncak bebek hali. Ne alaka? Ya ne yazdığını anlayamıyorum ya. Rusça bilmiyorum arkadaşlar yani. <laughs> Kusura bakmayın yani. <laughs> Bu kadar mı lan? Tek yorumum. Bu ne amık? <laughs> Bu ne lan? Bu ne? Ne izledim az önce ben? Az önce ben ne izledim? <laughs> Neyse arkadaşlar, bu <laughs> video bu kadardı. Nasıl bir video oldu lan bu? O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.